Aa, onlar beş. Bunun matematiği yok yok yok.
Bugün Roblox Matematik Kulesi oyunu oynuyoruz. Bilemeyen lavın içine düşer arkadaşlar. Bilense kuleyi yükseltir. Hadi oyun başlıyor. Videoyu mutlaka beğenin. Bak bilenin kulesi yükseliyor. Yanlış cevap verme, kulen alçalıyor. Kulen alçalıyor, lavlar yükseliyor ve yanıyorsun. Patates kızartması gibi oluyorsun. Hadi yavrum, oyna bizi yavrucuğum. Evet, oyunu alır mısın arkadaşım? Evet arkadaşlar. Kolaya gir, kolaya gir. Gel gel, kolaya gel. Arkadaş sen git zorda oyna, biz oynayamayız onda. Gitme oğlum, gitme, zora gitme. Kulelere çık. Bir çıktık.
Easy.
Aa, kendi hareket ediyor. Evet, sorular geliyor. Hızlı olan yükselir. Bir blok artacak. üç yedi on. Oh, hızlı ben kazandım. Hızlı gel, hızlı gel. Oy arkadaşlar, bakalım oyunun sonuna kadar kim gidecek? Yüsra ile ben başa baş kalacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Soru geliyor hemen hemen, seri seri. Yanlış cevap verme, kulen düşer. Lav yükseliyor diyor. iki blok. Sıfır.
Hayır, sekiz.
Çocuk çok iyi, çok iyi cevap verdi. Ne yaptın Yüsra?
Sıfır.
Sıfır değil mi? Aferin kızım. Önemli olan yukarı doğru yükselmek. Herkes cevap doğru vermiş. Eğlenin hadi, eğlenin hadi bakalım. Allah oyuna bak şimdi hadi. La bu turdan sonra dört blok. beş.
Beş.
beş. Sen benden kopya çekebilirsin. Evet arkadaşlar, şu an bu yanımdakiyle eşitiz. Devam ediyor oyunumuz. Evet, şu ikisi önden gidecek gibi. Soru geliyor. Hazır mısın? Tetiği çekme, ateş edeceğiz şimdi. Sıfır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi devam edelim. beş tane mücevher gelmiş. Mağaza falan da var.
Hı.
Düşmanı patlat var diyor. Parayı verirsen düşman patlatırsın diyor yani. İşte soru geliyor kızım. yedi dokuz on altı. Çocuk benden hızlı yaptı. Vay, zehir gibi çocuk he. Biz oynayamıyoruz mu? Evet arkadaşlar.
Baba ben dans ediyorum. Sen de dans et.
Sen neyle dans ediyorsun?
Dans kapalı.
Dans açık.
Şurada.
Oyna yavrum. Devamlı oyna. Oo, soru geliyor, hazır mısın? on üç. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çocuk çok aşağıda kaldı ama o da son dakika bir atağı geliştirdi sanki. Evet.
Hayır, şu ikisi.
Ben oynuyorum. <laughs> ee, birinci kim? Şu anda birinci bir tık ben üstteyim. Soru geliyor Yüsra. Hazırlan kızım. Ne? Kaç? Oğlum cevap ne bunda? Cevap vermedik biz.
On altı.
Ben ne bileyim oğlum, sayım gireceğiz. dört çarpı dört ama yanında sayı yok. Çocuk beni geçti şimdi. bir. Çık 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 çık. Ben onu yakalarım. Çok saçma bir olay oldu orada. Hem İngilizce hem saçma bir soru oldu, bilemedik yani. Anlıyor musun? Arkadaş birazcık daha bak, iki nokta üç saliseyle saniye. Oo! Lavlar bu tur. beş. Abi hızlı verdim ya. Bak beni geç algıladı biliyor musun? Beni geç algıladı.
Evet bak. Çocukla aynı vermiş. Çocuk çok iyi ya. Yüsra lavlar hızlı yükselmeye başladı. Hata yapma şansın yok. beş. Evet çocuğu yakalıyorum. Hadi bakalım. Geliyor bakalım ya. Bir buçuk saniyeyle cevap vermişim.
<laughs>
Çocuk gerilemiş biraz. Lavlar çok çok güzel geliyor. Evet soru gelsin. yedi, altı, beş, dört.
Baba virgül ne? Niye virgül? Toplam.
Sıralama yapmış bak. yedi, bir, bir. Yani aralarında hep bir, bir var. Ondan sonra beşten sonra da dört gelir. Gel buraya. Lavlar yükseliyor. Ay, şu çocuk gitti ya. Bu çocuğa elveda diyeceğiz şimdi. kırk. kırk. Tabi telefon olduğu için elinde pat diye cevap veriyor. Bakalım kim geçmiş kim kalmış. Bir buçuk saniye bir nokta. Oo, iki kişi var burada yanlış cevap veren. Çocuğa elveda dedik arkadaşlar. Şimdi bu çocuğa gidecek. Soruyu ver. Oğlum Türkçe sor soruyu. on sekiz. Yüsra şu çocuğu kaybedeceğiz şimdi bak. Ana yükseldi çocuk gene. Nereye kadar gidecek bu oyun bakalım. <laughs>
Pembe olan çocuğu kaybettik. Pembe olan çocuk kayboldu.
Arkadaşlar çok kıyasıya bir mücadele var. Bu çocuk yanlış cevap vermiş. Ben geçtim onu gene. Evet. Soru gelsin. on sekiz. Woohoo! Bir saniye bile sürmedi cevaplamam sanki. Bir nokta kaç? bir nokta dört. İyi güzel. Sıra sen. Çocuk gitti. Kaldık dört kişi. Baş başa kalırsak yardımım dokunmaz. Sıfır. Yüksel yavrum. Oo, hadi bakalım. Şu çocuk elense iyi olacak ya. Bir, bir kişi kötü. Şu mu?
Çok kötü.
Oo, Yusuf lavlar çok hızlı yükseldi. Soru geliyor. Sıfır. Çok iyiydi. Sıfır. Yanlış cevap verme. Bu saatten sonra verdiğin yanlış cevap seni lavda tavuk eder. <laughs> Şu çocuk yanlış cevap vermiş. Şu mu? Evet. Çocuk gidiyor mu? Bir tane bloğu kaldı. Gitmek üzere. İki. Çocuk gitti. Şu çocuk gitti. Yok gitme. Kurtardı ama lav yükselirse kaybedecek. Lav ne kadar yükselecek acaba? Gitti. <laughs> Arkadaşlar üç kişi kaldık. Bakalım ne olacak. dört, dokuz, beş, on dokuz. Geçmiş olsun. on dokuz. Ver cevabı. Çocuk yanlış cevap ver. Bir dakika oğlum. E bu, bu, bu kız. Yüsra gitti. Arkadaşlar ben çocukla teke tek kaldım. Sıfır.
Aa altı.
Sıfır. Yüsra çocukla teke tek kaldım. İzle bekle. İzle bekle, beraber gireceğiz tekrar. Çocuk benden hızlı cevap vermiş. Evet. Çok hızlı cevap vermem lazım. Lavlar yükseliyor. Çocuk gitti.
Vallahi baba sen, senin sayende buraya kadar geldim.
En yakın bütün sayıyı yuvarlamak birse iki. Huhu, hadi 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 yan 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 gitti gitti. Geçmiş olsun. Gittin. Çocuk yanlış cevap vermiş.
Huhu, işte şampiyon. <laughs> Hadi tekrar girelim. Gel gel gel. Gel tekrar girelim gel. Hadi bakalım.
Ama kolay yapalım. Ben öyle çarpma bilmiyor muyuz?
Ya de daha ne soracak sana? Hep artı eksi mi soracak? Ben hala oynuyorum. Oğlum oynamayı bırak artık. Yeter. Tamam şampiyon olduk. Hadi beni al. dokuz saniye. Baylar bayanlar, kıyasıya yaşamak için mücadele ettiğimiz matematik yarışmasına hoş geldiniz. Evet. Kolay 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 kolay. Abi ortaya gitme. Gitme Yüsra, buraya gel. Buraya gel. Allah aşkına gitmeyin oraya. Bak biz buradayız. Sanki orada birinci oldu da gidiyor oraya utanmadan. Oğlum zaten kaybettin oyunu. Saat kaç?
Tövbe gerçekten.
on üç. Yerlerinizi alın, yarışma başlasın. Evet. Bu yarışmada para kazanmıyorsunuz. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Soru başladı. altı altı on iki. Geç hızlı. Yes, işte bu. Kim hızlı cevap verdi? Benim vermem lazım. Birinci benim ha. Aa. Evet arkadaşlar.
Aa, onlar beş. Bunun matematiği yok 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 yok.
Soru geliyor. üç on. on. Verdim cevabı. Yanlış. Bittik. Oğlum ben ne bileyim ya. İngilizce sokuşturuyor araya. İngilizce öne geçiriyor ya. Neydi bunun cevabı? Çarpı mı bu? yirmi birmiş. Biz bilemedik arkadaşlar. Sen bildin mi?
Çocuğun matematiği yok, nasıl biliyor?
Bir. Şimdi hepinizi geçeceğim. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bir yükselişe gireceğim ki görün ki ne olacak şimdi bak. Bu saatten sonra daha hata yanlış vermem.
Baba eşitiz bu arada.
Hadi bakalım. He?
Eşit. Biz biz eş, eşit.
Türkçe sormuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? altı altı blok yükseliyormuş. iki. Hop ver sana geçti. Çocuk bilemedi. Bir dakika, bu çocuk kim? Yüsra sen neredesin? Dibimdesin. Ben de oynamaya başlıyorum. Evet. Yaşatmasa da e, öldürmeyen yarışma. <laughs> Öldürmüyor. Öl, ölmek istemiyorum. Soru geliyor Yüsra. Hazır mısın? bir eksi bir sıfır. Geç kaldım, üçüncüyüm ya. Hadi be. Hadi be. Yanlış cevap verdim. Şimdi bu çocuk birinci olacak gibi. Oo, ben çok kötüyüm bu el. Dördüncü cevap vermişim.
Cevap vermemiş. Cevap vermemiş. Matematik yok.
Geliyor soru. Çok hızlı olmam lazım. O sekiz. Ya çocuk çok hızlı ya. Bu nasıl bir hız?
Böyle. Hı.
Gerçekten ya. Bu nasıl bir şey ya? Çok hızlı davranıyor.
Bak.
Ben ikiyim herhalde.
sekiz artı iki on.
Evet ikiyim. Neyse ikiyim. Beni bloğumu arttırdım arkadaşım. Ama şu an üçüncü durumdayım. Geliyor soru geldi. sekiz blok artacakmış. beş. İşte bu be. Yakaladım sizi. Yakaladım, az kaldı. beş verdim. beş cevap. Hadi. Evet birinci benim şu anda. Çok hızlı. Şimdi tekrar geliyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Tekrar geliyor cevap. Soru geliyor. Gelsin sorular. dört. Evet işte bu. Yukarıya doğru oynuyorum. Kıvrıla kıvrıla çıkacağım. Kıvrıla kıvrıla.
Bak şu beni geçmişti, onu geçtim şimdi. Kıvrıla kıvrıla. Bu, bu ne ya? Saniye sürmüyor cevapları. Bak şimdi bak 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 geliyor. on iki. Uh, işte bu. <laughs> Çocuğu yakaladım işte. Oyna oğlum, ben de oynuyorum bak. Hop kıvıra kıvıra oynuyorum. Geliyor, soru gelsin soru. Şimdi birinci, birinci olmam lazım. Geliyor, lavlar yükseldi. Soruyu ver. Tamam hadi soruyu ver. altı. İşte bu. Hayır. beşti. Direkt altı dedim. beş nokta üç, beş nokta altı olsaydı üste yuvarlayacaktım. Adam kaybetti, çocuk hiç hata yapmadı. dokuz çarpı yedi yetmiş, altmış, elli, altmış, altmış üç. altmış üç, yetmiş, altmış üç, evet. İşte bu. Yanlış cevaplar alalım arkadaşlar. Geçmiş olsun. Buradan yukarıya çıktım. Tıs dedim. Yüsra ile birebir kalmak istiyorum. Yüsra ile birebir kal. O on iki, on sekiz. Hop, hop, çat, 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 çat çıktı. <laughs> Ne oldu arkadaşım? Aşağıda mı kaldı? Ne oldu? Hadi bakalım. Babacıka birinci. Yüsra ikinciliğe oynuyor şu anda. Lavlar yükseliyor. Evet. Yüsra son tura doğru gidiyoruz. P Y M V'de eğlenmiş. Gel yavrum, soruyu ver bana. on iki. Hopça. Çıktı yukarıya. Hadi bakayım oğlum, bu elde seni yeneceğim. Ay. Bak birinciliğe burada. Yüsra da burada herhalde, aynen. Soru geliyor. Lavlar yükseldi, soru geldi. on blok yükselecek Yüsra. En yakın bütün sayıyı yuvarla. dört. Çok güzel. Evet, çok güzel. Zirvedeyim. İkinci, üçüncüye.
Sen bir kere kazanmışsın baba.
Ben bir kere kazandım. Bir, bir, bir kere oynadık zaten. Çok hızlı olmamız lazım. Lavlar yükseliyor. Soru gelsin. Soru gelsin. on sekiz. Hoppa. Ver yukarı bir. Oo, Yusroş. Çocuğa ne oldu? Çocuk nerede?
Çocuk yok oldu.
Çocuk nasıl yok oldu? Yüsra. Evet. Yüsra ile birebir kaldık arkadaşlar. Ne ben ona yardım edeceğim ne o bana. Hangisi? Cevaplıyoruz.
Dur.
Hadi.
On dört.
on dört kaybediyordum. Aa, sen kaç? Cevabı saymadı. Yüsra bir hakkın daha var. Lavın içindesin. sekizden sekiz çıktı kaç?
Sıfır.
Biraz daha devam et ya.
Hmm. On blok az mı?
Bitti.
On blok.
Yüsra on blok artmasa ya. Baş başa oynasaydık gittik. Ben lavın içinde hala oynamaya devam ediyorum.
Sen birinci.
<laughs> İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi matematik profesörü gibi bütün sorulara doğru cevap veremedim. Abi bir tane kaçtı sadece. Her neyse arkadaşlar Roblox lavlar yükseliyor.
Anne.
Doğru cevap ver hayatta kal. Oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmişini ne yapalım?
Ben ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Kardan adamlarla.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.